Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben akşam açılışıyla karşınızdayım. Oldukça iyiyim. Ee, ve poğaça yapacağız şimdi. Hem e, kahvaltıya da eşim de götürüyor. Benim için de iyi oluyor. Ee, şimdi hemen e, yapımına geçelim. Bildiğimiz pamuk poğaça klasik. E, süt, ılık su, un. Ben e, mahlebi çok seviyorum. Güzel bir aroma veriyor biliyorsunuz. Tuz, şeker, yumurta sarısı içine, e, üzerine de sarısını süreceğim en son. Kuru maya kullanacağım. Hemen şimdi yapımına geçelim. Ben şimdi öncelikle şöyle yarım kabıma sığmayan unum vardı. Kabıma önce onu döküyorum. Ortası havuz şeklinde kalacak. Mahlebimizi unumuzun üstüne ilave edelim hemen. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Biraz daha atabiliriz. Mayamızı hemen makasla kesiyorum. Kuru mayayı direkt unumun üstüne döküyorum. Suyumu da ılık yaptım. Sütüm normal dışarıdandı. Tuzumuzu da, hatta şekerimizi de ilave edelim hemen. Yine iki üç tatlı kaşığı koysak yeterli oluyor. Ben o poğaçalardaki tatlı tadı çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Şekerimiz de tamam. Tuzumuzu da ilave edelim. Mete ile İkra geldi. Hemen geliyorum. Şimdi İkra ile Mete geldi. Onlar elini yüzünü yıkıyorlar. Bir İkra ile öpüştük falan. Şimdi ben şöyle iki yüz milime yakın bir su bardağım var. Onu kullanacağım. İlk önce şöyle yapalım isterseniz. Yumurta sarımı havuzumuzun ortasına ilave edelim. Şunu bir ayıralım. Sonra sütümüzü ilave edelim. Ay taştı. Bu arada dışarıda çok fena fırtına var. Bizim çiçek falan da devrilmiş hatta. Bir su bardağı sütümü aldım. Bir su bardağı da suyumu hemen ilave ediyorum. Yoğurmaya başlayacağız.
Sıvı yağ unutuyordum az kalsın.
Anne bu benim.
Evet kızım, senin o.
Anne bunu yıkadın mı?
Yıkadım anneciğim, temiz oldu artık. Ben hemen sıvı yağımı da ekleyeyim arkadaşlar.
Yıkadım.
Diyorum bir şey eksik bunun. Yine göz kararı koyacağım. Çünkü elime bulaştırdım. Bu kadar yeterli. Daha yerine koyalım. Bir saat kadar mayalandırsam yeterli olacak. Ben hafif cıvık bir hamur elde ediyorum arkadaşlar. Çok ununu koyup çok katı oluyor bu sefer şeyiniz, poğaçanız. O da çok hoş olmuyor yani. Evet.
Bak yine
Şişmiş anneciğim, evet. <laughs> Şöyle geçeyim. Arkadaşlar yardımcımla birlikte biz mutfağa geçtik. Şimdi e, poğaçamızı yapacağız. Biraz da peteğin üstüne yakın koymuştum. Orada güzelce şişsin diye sıcaktan. Güzel kabarmış. Şimdi ben hemen havasını alacağım. Birlikte şekil vereceğiz. Peynirimi de çıkarttım dolaptan. <laughs> İkra da bana yardım edecek. Şimdi ellerimizi yıkayalım anneciğim. Hamurla oynayacağız ya. Güzelce yıkayalım. Ellerimiz temiz olsun.
ellerimiz
Evet, bekle, ben sana havlu vereceğim.
ve
Hı. Hı, kurula ellerini.
merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar beni dinliyor.
Evet, dinliyorlar seni anneciğim.
Evet. Zaten dinliyorlar.
Şimdi evet. Tepsimi de şöyle
Ay düşecektim. Ben buradan tutunayım.
tutun anneciğim. Şöyle yağlı kağıdımı da serdim. Şimdi yakınımızda dursun. Elimi de biraz yağlamak istiyorum.
Ya ya anne.
Dur anneciğim, buradan alalım.
Ama yavaş beni düşürme.
Yok annem, düşmezsin. Şuradan yağdanlığımızı da alalım. Ay, alamadım.
Yavaş, ama yavaş ay, ay sıkışmasın.
Tamam bebeğim.
Aa düşecektim.
Heh. Şimdi benim kızım burada poğaça yapacak.
Evet, poğaça yapacağım.
Şöyle ellerimi yağlıyorum ki elime yapışmasın. İkra, senin elini de yağlayalım mı?
Hı. Ya ya ya.
Hı.
Yoksa senin eline de yapışır. Aç elini. Hı, sür yağı eline. Eline sür böyle yağı yağı. Heh, sür her yerine.
Yeter mi?
Hı hı. Ah. Hı. Şimdi yap bakalım poğaçanı. Hı.
Hı, oldu.
Oldu mu?
Oldu bak.
O kadar mı yaptın?
Evet.
<laughs>
Ama biraz arkadaşlar.
Ben onu sana oynaman için vermiştim anneciğim.
Ama zıplıyor arkadaşlar.
Evet.
Elime yapışmasın diye. Ben de bak elime yapışmıyor yani arkadaşlar.
Hı. Hı. Tabii. Evet, ilk tepsiyi attık.
Yağladılar.
Şu görmüş olduğunuz şuradaki e, uzun olan var ya arkadaşlar, gösteremedim. <laughs> Şunu İkra yaptı. Hepsinde eli var yani. <laughs> Şimdi attık, pişiyorlar. Ee, bir yedi sekiz tane daha var.
Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar şimdi ben poğaçam, poğaçamı yiyeceğim.
Evet, kızın poğaçasının pişmesini bekliyor, yiyecek. Şimdi puf puf oldular vallahi, şiştiler kocaman.
Kocaman şişiyor.
Evet, komşumuz az önce kavun getirdi arkadaşlar. Konya'dan gelmiş. Şimdi ben de doğradım. Afiyetle yiyeceğiz. Şimdi İkra benim ayaklarıma vazelin sürüyor.
Gıdıklanıyor musun?
Aferin benim güzel kızım. Annesinin ayaklarına bakım yapıyor. Ben de çamaşır katlıyorum.
Evet. Hastasın ya.
Ay evet bebeğim.
Bunu sürünce iyileşeceksin.
İyileşeceğim evet. Pamuk gibi olacak ayaklarım değil mi İkra?
Evet.
<laughs> Evet.
Tas gibi olacak. Az arıyorum, minik arıyorum.
Minik minik alıp sürüyor ayağıma. Aferin anneciğim. Teşekkür ederim.
Sonra eve ayağını da gelin.
Evet, bu ayağıma da süreceksin. O bekliyor sırada şu anda. <laughs> Şimdi öğle saati arkadaşlar, iş yerindeyiz. Şöyle noodle testi yapacağız, denemelik. Bir tadına bakayım. Bu tavuk çeşnili olan. Gerçekten güzele de benziyor yani. Hani kurtarıcı. Burada öğlen iş yerinde öğünü kurtarabiliriz yani böyle bu şekilde. Gerçekten güzel.
Evet. Hı hı. Diğer çeşitlerini de denemekte fayda var. Onları da deneriz ilerleyen günlerde. Evet arkadaşlar, akşam yemeği için ben mutfağa giriş yapmış bulunmaktayım. Şimdi soğanlarımı doğradım yemeklik. Mantar sote yapacağım. Soğanlarım kavu şey olsun, kavrulsun. Mantarlarım da yıkandı. Şimdi onları doğrayacağım. Biraz da kırmızı biber atarım içine. Mis gibi olur. Bunlar burada şimdi kavrulmaya bırakayım. Burada da mantarlarım var. Onları doğrayayım. Burada da pilavımız pişti. Hazır. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı biberlerimle soğanlarım kavruldu. Hemen akabinde mantarlarımı ekliyorum. üç diş de sarımsak şey yaptım, ilave ettim. Şimdi güzelce bunlar kavrulacak. Bir kaşık da salça koyacağım. Evet, şimdi evimize geldik arkadaşlar işten. Ben hemen akşam yemeğine koyuluyorum. Ee, şu anlık gerçi yemeğimiz var ama bilmiyorum, yani bunu da ek olarak yapıyorum yanına. Kadınbudu köfte yapacağım. iki üç yemek kaşığı su ve kıymamı e, aldım. Yani beş yüz gram kıymam vardı. iki yüz elli gramını çiğ kullanacağız. iki yüz elli gramını da kavuruyoruz böyle tavamıza alıp. Bu şekilde. Şimdi bunu güzelce kavuracağım ben. Diğer malzemelerini hazırlamaya geçiyorum hemen. Şimdi e, çiğ kıymalı harcımın içine bir yumurta kırdım. Biraz tuz, biraz karabiber, kimyon koydum arkadaşlar. Şimdi bu soğumuş olan kıymamı ilave ediyorum. Kavrulmuş soğanlı. Pirinçlerimi ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Sonra da buzdolabında e, biraz dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi galeta ununu ve normal e, buğday ununu unuma buluyorum. Şöyle köftelerimi. Tabii ilk önce yumurta sarısı, yani yumurta sarısı ve beyazına. Sonra da kızgın yağ atıyorum kadınbudu köftelerime. Bu şekilde kızgın yağda kızartıyoruz. Kızarmış şeylerimiz de burada. Köftelerimiz. Ya Bim'in galeta unundan aldık. O da birazcık e, pütürlüymüş. Hatta size de göstereyim şöyle. Yani bildiğiniz bu şey gibi. Hmm, tavukları hani e, şinitzel gibi yaparız ya. Bayağı bir pütürlü, yani un gibi değildi. Bu da değişik bir şey yani. Ben ilk defa görüyorum bu kadar pütürlü bir galeta unu. Ocağımı da temizlemiştim arkadaşlar. Köfte kızartmıştım dediğim zaten e, kızarttıktan sonra sildim hemen. Yani kızartma yaptığınız zaman gerçekten her yer e, batıyor, yağ oluyor. Yani şu mermerler falan her yer yağ oluyor. Oraları da bir güzel e, çamaşır suyu ve cifle sildim her yeri. Güzel bir şekilde. Şimdi, şimdi ocağın demirlerini yerleştiriyorum. Artık tamamdır. Şimdi bu koku küresini e, suyunu değiştireceğim arkadaşlar. Size de hem göstermek istedim. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. Gayet de memnunum. Şimdi içini yıkayacağım bunun güzelce. Koku olarak da şu kokuyu kullanıyoruz şu an. Bunun pembe şişesi de vardı. O bitti. O da güzeldi. Yani çiçeksi bir kokusu vardı. Bu da aynı şekil. Ferah bir kokusu var. Güzel yani, evi mis gibi kokutuyor. Evin havasını değiştiriyor yani. Bunun içinde çizgisi var arkadaşlar. Maksimum diyor. Ona kadar koymanız gerekiyor. Şöyle şu kadar. Maksimum diyor. Oraya kadar koyuyorum genelde. Şimdi kokumuzu da koyalım hemen içine. Bir miktar. Ben şöyle göz kararı döküyorum. Hiç onunla ilgili şeyim yok yani. Bir kapak falan koymuyorum. Şu kapağın içini de sileyim. Sonrasında hemen takalım.
Şöyle takıyoruz. Böyle koridorda yerde kullanıyorum arkadaşlar. Tam ortada. Yani koku her yere dağılsın diye bu yere koyuyorum. Ee, bir miktar çalıştırıp daha sonra şu on off tuşu var. Onlara basınca kapanıyor zaten. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. Bunun ışıklı e, modeli de var ama benimki e, bu sade olan, yani normal olan, ışıksız. Işığa gerek yok zaten, gece lambası kullanıyoruz gece için. Hiç gerek yok yani. E, şu şekilde dediğim gibi Trendyol'da var zaten. Arkadaşlar evde böyle kızartma falan yaptıysanız, böyle tarçın yakarsanız eğer ev mis gibi, e, yani böyle yemek kokusu yerine mis gibi böyle koku yayılır eve. Ben genelde böyle yapıyorum. Şimdi biz annemdeyiz arkadaşlar. Kardeşimin de doğum günü var. Onu da dedik kutlayalım. O da iş yerinden çıkmış geliyormuş. Metrobüsteymiş. Ona e, sürpriz yapacağız. Haberi yok yani. <laughs> Evet, İkra da burada.
Anneanneme geldim.
Evet. İkra e, dayısına dada diyordu bebekken. Dayı diyemiyordu. O yüzden iyi ki doğdun dada yazdırdık. Onun da çok hoşuna gidiyor. Şu an dayı diyebiliyor. Ama o sevdiği için dada demesini istiyor ona. <laughs> Hala adı Dada yani, dayı değil. <laughs> Şimdi bekliyoruz.
İyi ki doğdun baba yazacağız.
İyi ki doğdun Dada yazdırdık.
Şimdi
Evet.
Şimdi geliyor.
Pasta aldık.
İnmek üzereydi hatta.
Arkadaşını
Görüşürüz birazdan arkadaşlar. Biz bir hazırlık yapalım.
Bye bye. Hazırlık yapacağız. Bye bye. Dur sırada kapatayım.
İyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun Burak.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Üflüyorum.
Dilek tut.
Tamam.
Sağlık.
Daha da vay.
<laughs>
Kalsın, saklayacağım onu.
İkra aldı sana.
Sen mi aldın?
İyi ki doğdun.
Evet, öp dayını hadi.
Benim bozukların nereye gittiği belli oldu.
<laughs> Parasıyla biriktirmiş sana verdiklerin.
Aa.
Herkese yeniden selamlar. Ee, dün akşam vloguma devam edemedim. Kapanış yapacaktım, yapamadım. Kardeşim doğum gününü kutladık. Zaten sonrasında eve geldik. Dediğim gibi bugün de yeni bir vlog başlatacağım. Bu videoyu artık burada sonlandırayım. Ee, editleyeyim. Bir an önce e, şey yapayım, açayım, YouTube'a da yükleyeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vloglardan haberdar olmak için lütfen abone olup ve zile basmayı unutmazsanız biz çok mutlu oluruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.